Hepinize merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda görmüş olduğunuz kağıt ipten hazırladığım çanta askısının yapımını sizlerle paylaşacağım. Modelimde başlangıç ve bitişi için kullanacağımız bu şekilde papağan ismi verilen iki tane kancamız gerekli. Dilerseniz kanca yapmadan sadece direkt örgü şeklinde de yapabilirsiniz. Daha önceki videomda o şekilde anlatımını yapmıştım. Video içerisinde de nasıl her iki türlü yapabileceğinizi anlatacağım. Diğerinin örgü, direkt örgü şeklinde nasıl yapılır onun da açıklama kısmına linkini ekleyeceğim. Tığ olarak yedi numara yani dört milimlik tığ kullanıyorum. Biraz daha kalın. Sadece kağıt iple değil, farklı makrome iplerle ya da farklı e, koton iplerle de e, birçok iple bu örgü tekniğini kullanarak siz de çanta askılarınızı yapabilirsiniz. Kullandığım kağıt ipim çile halinde aldıktan sonra yumak haline getiriyoruz. Yıkama işlemi de uygulamıyorum ki e, askımızın hem de çanta yaparken de çantamızın ömrünün daha uzun olabilmesi adına. Bu şekilde farklı renklerini yapmıştım. Ben çok beğendim. Yapımı da oldukça kolay ve çabuk e, uzayan bir model. Yani kısa sürede elinizde örgünüzü bitirebileceğiniz bir model. Ayrıca bunu yapmamdaki e, diğer bu modeli tercih etmemdeki diğer neden de çanta askısı örgü askılarda zamanla uzama yapabilir. Bu askınızda uzama yapmayacak, uzun yıllar kullanabilirsiniz. Şimdi hep birlikte örgümüzün yapımına geçelim. Tarifimize geçmeden önce sizlerden ufak bir ricada bulunmak istiyorum. E, videomu beğenip kanalıma abone olursanız, görüşlerinizi de yorum kısmından benimle e, paylaşırsanız çok sevinirim. Bu şekilde kanalıma destek olabilirsiniz. Kısa bir ip bırakıyorum. Örgümüze başlamadan önce ilk defa başlayacak olanlar için tığımın ipimin üzerinden bir tur döndürdüm. dört tane zincir çekiyoruz. bir, iki, üç, dört tane zinciri çektim. Şöyle alalım, daha net görünsün ekran. Şimdi örgü ask, yani kanca kullanmayacaksanız direkt bunu almadan şu dip noktadaki zincir, en dipteki zincire batarak örgümüze başlayabilirsiniz. Ben şimdi kancayla tarifini vereceğim için bunu buraya takıyorum. Yoksa örgünün hiçbir farkı yok. dört zincir çektikten sonra halkamı geçirdim. Tığıma ilmek aldım. Tığa ilmek almadan da yapabilirsiniz. Ben modellerimde ilmek almadan yaptım. Bu şekilde yapalım yine. Sadece bu halkayı buradan geçirdik. Bu halkayı kullanmayacaksanız direkt aynı yine tarifle yapabilirsiniz. En dipteki zincir boşluğundan tığımı geçirdim. İlmek aldım ve şöyle ipimizi uzatıyoruz. Tekrar ilmek aldım. Yine aynı noktadan, aynı boşluktan tığımı geçiriyorum.
Ve yine uzatıyoruz ki şu askıdaki görünen şu fıstık modeli oluşturalım. İlmek aldım. Hepsinin içerisinden bir çıkarttım. Bir tane de zincir çektim. Şimdi diğer yönü döndürüyoruz. Buradaki e, halkamızı bu noktada sabitledik. Kuvvetlendirmek için ben birkaç defa daha bu dönüşte de bu noktadan geçiş yapacağım. Şimdi halkamızın olduğu boşluk şuradaki, yani zincir çektiğimiz boşluk en dip noktaya batmıştık. Şimdi bunun bir üstündeki yine zincir boşluğundan tığımı geçirdim. Buradaki kısa kalan ipimi de tığımın üzerine aldım. Bir tane yukarıya doğru çektim. Tekrar ilmek aldım. Yine aynı noktaya batıyorum. Bu sefer şöyle yapabiliriz kuvvetlendirmek adına. Bu ipi, ip arkada kalmıştı. Bunu yapmaya da bilirsiniz. Tamamen e, sizin tercihinize. Tekrar bu halkanın içerisinden kısa ipimi geçirdim. Tığımı zincir boşluğundan geçirmiştim. Tığımın üzerinden kısa ipimi alıyorum. Tekrar ipimi aldım. İki sefer tığımda yukarıya doğru ipimi uzattım. İlmek aldım. Hepsini çıkarttım. Bir tane de zincir çektim. Şimdi şöyle örgümüze bir bakalım. Tekrar bu ipimi buradan geçiriyorum. Yani şuradaki e, zamanla baskı uygulayarak ipimizde yıpranma olmaması adına bunu birkaç kez tekrarlayabilirsiniz. Bu şekilde ipimizi alıp diğer yöne geçiriyoruz. Tekrar buradan geçirebilirsiniz. İpiniz ince ise birkaç defa daha bu işlemi yapabilirsiniz. Daha sonradan bu e, örgümüz devam edince bu kısa ipimizi düğüm atarak içinde gizleyeceğiz. Şimdi kancayı takma işlemini yaptık. Buradan sonra örgümüzü nasıl yapacağız? İki tane fıstık desenimizi oluşturduk. Diğer yönü döndürüyoruz. Şimdi örgümüze devam edelim. Biraz daha uzadığında daha net anlaşılacaktır. Şimdi hangi noktaya batıyoruz? Şöyle fıstıklarımızı yaptığımız şöyle şurada boşluk oluşan bir kısım var. Tığıma ilmek almıyorum. Dilerseniz tığınıza ilmek alarak da yapabilirsiniz. Şurada şu boşluk kısmına batıyorum. Önden görüntüsü de bu şekilde. Bunu siz de deneyerek hangi noktaya batacağınızı kolayca bulabilirsiniz. İpe ilmek aldım. Şöyle ipimi uzatıyorum. Tığıma ilmek aldım. Aynı noktadan tekrar batıyoruz. İlmek aldım. Yine uzattım. İlmek aldım. Hepsinden bir çıkarttım. Bir tane de zincir çekiyoruz. Tekrar diğer yönünü örgümüzü her seferinde yaptıkça diğer yönünü döndüreceğiz.
Şimdi şuradaki boşluk kısmını şöyle elimle daha net belirginleştireyim. Şu boşluk kısmına batıyorum. Bir, ipimizi esnetmeyi unutmayalım. iki, yani uzatmayı ipimizi. Hepsinden bir çıkarttım. Bir zincir çektim. Şöyle aşağılı yukarılı, bir aşağıda bir yukarıda gibi modelimizi oluşturacağız. Yine diğer yönünü döndürüyoruz. Burada şu boşluk kısmına batmıyorum. Bir alt sırada, yani en son yaptığımız motifin hemen şöyle yanındaki boşluğa batmıyorum da bir altta yaptığım motifin şöyle yanındaki boşluk kısmına batıyoruz. bir, iki. İlmek aldım, hepsinden çıkarttım. Bir zincir çektim. Diğer yönü döndürdük. Nasıl yapıyorduk? En son yaptığımızın yanındaki boşluğuna değil, onun bir altındakini şurada oluşan boşluk kısmına fıstık modelimizi yapıyoruz. Şimdi ben burada tığıma iki sefer doladım. Sizin ipiniz daha ince olabilir. Benim ipim biraz daha kalın ya da yaptığınız çanta modeline göre daha kalın bir askı yapmak isteyebilirsiniz. O yüzden burada tığınıza iki sefer değil, üç sefer, dört seferde kullandığınız ipinize göre tığa dolayabilirsiniz. Askınızın ne kadar dolgun olmasını isterseniz. En son yaptığımız fıstığa değil, onun bir altındaki fıstığın hemen yanındaki boşluktan zaten siz de örgünüzü yaptıkça elinize aldığınızda nereye boşluk, hangi boşluğa batacağınızı daha kolay anlayacaksınız. En son yaptığıma değil, bir alttaki kalan fıstık boşluğuna batıyorum. Bu şekilde aynı işlemi devam ettiriyoruz. Şöyle bakın, elimizde de çektirdiğimizde askımızda neredeyse hiç uzama payı olmayacak. Buradaki ipimi çok fazla görünmeyecek şekilde şöyle örgümün altından birkaç sefer düğüm atalım ki sökülmesin zamanla. Birkaç sefer düğüm attıktan sonra yaptığımız fıstıkların altından yine geçirerek şöyle normal düğüm attık. Görünmeyecek şekilde şöyle fıstıkların altından geçirdim ve bu noktadan artık ipinizi kesebilirsiniz. Başlangıcını, askımızın başlangıcını bu şekilde tamamladık. İstediğimiz uzunluğa gelene kadar aynı işlemi yaparak örgümüze devam ediyoruz. Ben askılarımı yüz on santim kadar ördüm. Dilerseniz yüz yirmi santim olana kadar da askılarımızın uzatma payını yapabilirsiniz. Şimdi bir miktar daha örmeye devam edelim. En son bitiş kısmını diğer modelimde göstereceğim. Hazırlamıştım. Bitiş kısmında e, kancayı tekrardan nasıl takacağız? Onun yapımına geçelim.
Şimdi dediğim gibi askımızı istediğimiz uzunluğa kadar ördük. Artık bitiş kapama kısmını yapmak istiyoruz. Bu şekilde bırakacaksanız en son zincir çektikten sonra, yani fıstığımızı yaptıktan sonra çektiğimiz zincirden sonra ipimizi kesip kısa kalan ipimizi içerisinden çıkartıyoruz. Bu şekilde örgümüzü bitirebiliriz. Kanca ile yapmak isteyenler için de en son yine fıstığımızı yaptıktan sonra her sırada yaptığımız işlemi yaptık. Halkamı elime alıyorum. Halkamın içinden önce geçirdim. Daha sonra örgümden geçirdim. Sık iğne yaptım. Şimdi burada da yine buradaki bitiş kısmındaki ipimizi sabitleştirmek için artık halkamızın içinden diğer yöne örgüme geçirerek sık iğne yapıyorum. Bir tane daha yapalım. İpiniz ince ise burada daha fazla sayıda sık iğne yaparak bu şekilde buradaki ipinizi sağlamlaştırmak amacımız. İpiniz ince ise bir tane daha yapabilirsiniz. Şöyle bir kez daha yapalım. Bir tane zincir çekiyorum. İpimi kesmiştim. Kısa ipimi örgümün içerisinden geçirdim. Biraz daha kısa kesebilirsiniz. Ben daha uzun kesmiştim. Şöyle kağıt ipte elimizle çektikçe şekil alan bir ip. Bu şekilde elimizle bastırarak yassılaştırıyoruz. Şöyle geniş bir görüntü olması, daha hoş bir görüntü olması için bu şekilde askımızı tamamladık. Farklı yöntemlerle de bitiş yapabilirsiniz. Ben bu şekilde daha pratik olduğu için size bu şekilde göstermek istedim. Yine kısa kalan ipimi örgümüzün içerisinden çok fazla belli olmayacak şekilde birkaç sıra düğüm atalım. Hemen bir tane düğümle bırakmayalım. Birkaç sıra şöyle örgümüzden aşağıya inerek düğümlerimizi atalım. Zamanla yıpranma, sökülme olmasın. Daha sonra yine yaptığımız örgü fıstıklarımızın içerisinde ipimizi gizledikten sonra artık kesebilirsiniz. Birkaç düğüm attık, artık bundan sonra sökülme olmaz. Şu dediğim gibi hem kamera çekip hem örgüyü yapmak oldukça zahmetli bir iş. Bu yüzden e, kanalıma destek olabilirseniz yorum ve beğeni desteğinizi lütfen benden esirgemeyin. Bu şekilde askımızı tamamladık. Ben bu modeli çok beğendim. Yapımı oldukça kolay, kısa sürede yapabileceğiniz bir model. Hem de kullanışlı, e, esneme uzama yapmadığı için çok uzun yıllar bu şekilde askılarınızı kullanabilirsiniz. Ben Kullandığım çantamı da bu şekilde göstermek istiyorum. Midye model çantamda yaptım. Hem çantamla da çok uyumlu oldu. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Daha sonraki videolarda görüşene dek hoşça kalın.